Arkadaşlar bugün sizlerle Özge'nin bir ay yani bir ay doğum günü kaldı. Ve e, Özge'nin doğum günüsünde videoya çekeceğim. Yani orada tanımadığınız insanlar gelecek. Yani bir yengemle hesap yapacağım. Yani tanımıyorsunuz değil mi? Yani tanımıyorsunuz ve Yaşko'yu, Sabri'yi tanıyorsunuz. Onda da Sabri'nin de bir kanal var. Hani onunla bir TikTok yaptık ya kinoda. Onda yol atmıştım. Evet, biz Özge'nin doğum günüsünde konuşuyorduk. Şimdi Özge'nin bir ay doğum günü kalmıştı. Ve e, Özge'nin doğum günüsünde video alacağız. Ve çok güzel doğum günü olacak. Kamera çok güzel olacak. Harika olacak. Video ne zaman kapatırım, kapattığımızda çok olacak değil mi? Bence. Ve bununla ayrıca ben TikTok sevmiyorum. Ancak TikTok'ta alıyorum ama videoda alıyorum. Eğer beni bakırsanız bakırsanız ne olacak ki? Bu mu olacak? <laughs> Allah'ım affetmeyin benim için be. Böyle kötü şeyler yapıyorum ama olsun. Allah affedecek. Şimdi bir dakika ben susadım biraz. Ayaklarımı. Ne bakıyorsunuz size ya? Alın siz de için bari. Alın be. Iy! İlaçlıdı bu ya. Bakıyor musunuz? <laughs> Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bay bay. Durdu. <laughs>